Günlerden beri Marmaris'teyiz. Yangınlar her tarafı sarmış durumda. Yangınlarla ilgili Marmaris Belediyesi, Muğla Belediyesi bir kriz masası oluşturdu. Başkanlar bu kriz masasından hem gelen yangınlarla ilgili haberleri anında değerlendiriyorlar, hem de burada yapılacak çözüm önerileri derhal düşünülüp harekete geçiliyor. Ama bazı şeyler içimizi yaralıyor. Neden? Devletin ve milletin el ele vermesi gerektiği, iktidarın ve muhalefetin el ele vermesi gerektiği bir zamanda ormanlardan sorumlu bakan çıkıp da bu yangınları bizim söndüreyim, söndüremememizin nedeni belediyelerdir diyor. Bu nasıl bir yaklaşımdır, bunu anlamak mümkün değil. Bütün ormanlar yanarken, yeterli uçak bulunamazken, söndürmede gerçekten Türkiye sıkıntı yaşarken, bununla ilgili söylenebilecek çok şey varken, Bakan Pakdemirli'nin çıkıp da bunu söylüyor olması içlerimizi acıtıyor. Bu doğru bir şey değil, doğru bir yaklaşım değil. Bunu şiddetle reddediyoruz. İçimize sindiremiyoruz. Bu nasıl bir öfkedir, nasıl bir düşmanlıktır, nasıl bir iftiradır, bunu kabullenmek istemiyoruz. Orman yangınları ile ilgili bir turizm teşvik yasası çıktı. Turizm teşvik yasasında Özgür Özel Grup Başkan Vekili olarak nöbetçiydi tam dört gün. Bayramın tam arifesinde. Dört gün cumartesi pazar dahil olmak üzere muhalefet ettik. Dedik ki bu nereden çıkıyor? Bütün yetkileri neden Turizm Bakanı'nın da ve Cumhurbaşkanı'nın iki dudağı arasına getiriyorsunuz? Neden şu anda bu turizm yasasıyla kıyılar ve meralar bir iki, bir iki insanın söylemiyle imara açılabilecek duruma geliyor? Bununla ilgili bu kadar acele ne diye mücadele ettik. Şerhimizi düştük, sonuna kadar karşısında olduk. Çıktı, yangınlar başladı. Yangınlar başladıktan sonra bunun bu işle alakası yoktur dediler. Yani çıkarttığımız yasanın yangınlarla alakası yoktur dediler. Ya alakası yoktur da niye bu kadar aceleyle darbe kanunlarında bile üç bakan olur vermesi gerekirken kıyı ve meralarımızla ilgili şimdi sadece bunu bir bakanlığa indirdiniz. Bunun da cevabını vermek zorundasınız. Biz kendi yanımızda askerimizi görmek istiyoruz. Biz kendi yanımızda polisimizi görmek istiyoruz.
Askeri helikopterlerin de askerlerimizin de vatandaşlarımızla birlikte kol kola orada yangın söndürme faaliyetlerinin içinde olmasını istiyoruz. Polisimizin tomalarının sadece toplumsal olaylarda değil, böyle zamanlarda da itfaiyemizle birlikte, sivil insanlarımızla birlikte yangına müdahale etmesini istiyoruz. Bunu istememizin bir tek nedeni var. Böyle zamanlarda milli birlik ve beraberlik gerekiyor. Elbette ki birbirimizi eleştireceğiz. Ama çözüm yollarını da oturacağız, birbirimizle konuşacağız ve bir çözüm yolu arayacağız. Bunun için mücadele ediyoruz. Yangınlar devam ediyor. Devam eden yangınları söndüremememizin nedeni yeteri kadar uçakların, yangın söndürme uçaklarının olmaması. Sizden rica ediyoruz. Marmaris'ten de sesleniyoruz. Yangınların bir an önce sonlandırılabilmesi için Türkiye'nin imkan ve kabiliyetlerini kullanarak, gücünü kullanarak, maddi ve manevi gücünü kullanarak, diplomasiyi kullanarak bu yangınlara müdahale edecek yangın söndürme uçaklarını muhakkak Türkiye'ye getirtin. Yangınlar bugün kontrol altına alabilir, yarın tekrar bu şekilde yangınlar çıkabilir. Türkiye buna hazırlıklı olmalı.
İklim krizi birçok ülkeyi vurmuş durumda. Dünyanın her yerinde yangınlar dev- devam ediyor ve bilim insanları, ekolojistler iklim kriziyle beraber bu yangınların öngörülebildiğini yüksek sesle ifade ediyorlar. Türkiye, Akdeniz çanağına da olan bir ülke olarak zaten iklim krizinden en çok etkilenen ülkeler arasında coğrafya olarak da ve maalesef önlemler yetersiz, basiretsiz ve beceriksiz bir iktidar var. Bu koşullarda elinde benzin deposuyla birilerinin yaktığı iddiası sadece hurafe olarak değerlendirilebilir. Yani bütün dünya bunu yaşıyor, biz de yaşıyoruz. E, önlemler alınmadı, e, uçaklar yok, e, yangın söndürme konusundaki beceriksizlik ortada ve üstelik bunun faturasını da başkasına çıkarma, toplumu suçlama, hatta toplumun bundan kar edeceği konusunda belediye başkanlarının açıklamaları var. En son Ödemiş Belediye Başkanı'nın e, evleri yanmayanlar üzülecekler çünkü TOKİ'ler yapılacak buraya dediler. E, en son Turizm Teşvik Kanunu ile de bu alanları bir rant alanına çevirmek istediklerini biliyoruz. Biz Halkların Demokratik Partisi olarak bu yasaya karşı hem komisyonda hem genel kurulda büyük bir mücadele yürüttük. Muhalefet şerhimizde buna ilişkin bütün ayrıntılar zaten yer alıyor. Kamuoyuyla da paylaştık. Ayrıca bütün maddelerde söz alarak buna ilişkin muhalefetimizi e, ve bütün olasılıkları yüksek sesle değerlendirdik.
Bugün yaşadığımız tam bir milli felaket. Binden fazla noktada yangın ve yüz bin hektarı geçen bir bölgeyi sarmış durumda. Ve milletimizin kafasında büyük istifhamlar var, büyük tartışmalar var. Tam bu noktada biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni bu konuyu görüşmek üzere olağanüstü bir toplantı yapması gerektiğini düşünüyoruz. Ve bu nedenle de Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Sayın Mustafa Şentop'un iç tüzüğün yedinci maddesi gereği yetki ve sorumluluklarına dayanarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni olağanüstü toplantıya davet etmesini bekliyoruz. Bu çağrıyı yapıyoruz ki milletin vekilleri bu felaketi, nedenlerini, eksiklerimizi ve bu felaketin telafisi için neler yapılabileceğini ve yeni dönem sıkıntılar için ne gibi hazırlıklar yapılması gerektiğini konuşsun, tartışsın ve bir yol haritası çıkarsın. Gerçekten ortada sadece bakan bakanlar ve de kendini dinlemeye gelen az sayıda da olsa izleyiciye çay atan cumhurbaşkanları var. Milletimiz hem malını kaybediyor, hem dokuza ulaşmış canını kaybediyor, hem yüreği yanıyor, bir taraftan da yangınlar söndürmeye çalışıyor. Diğer konu turizm e, <clears throat> tesislerinin yapılmasının yetkisinin bakanlığa verilmesi konusu. Dünyanın aklı başında bütün ülkelerinde artık bu tür konular yerelde yetkililer tarafından ve de gerekirse e, referanduma başvurarak ve ciddi ÇED raporlarına dayanarak yapılıyor. Biz de bunun yerel yönetimler tarafından ve ciddi bir ÇED raporuna dayalı olarak ve doğa dengesini birinci derecede gözeterek karar verilmesi gerektiğine inanıyoruz.